Unutkan öğrenci testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen çok unutkansın demektir. Eğer son soruda parmak indirirsen doktor zamanın gelmiş demektir. Eğer daha önce kitabını evde unuttuysan bir parmağını indir. Eğer sınavda bildiğin soruyu unuttuysan bir parmağını indir. Eğer daha önce ödevini yapmayı unuttuysan bir parmağını indir. Eğer daha önce arkadaşınla konuşurken ne söyleyeceğini unuttuysan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olmayı unuttuysan bir parmağını indir ve tekrar unutmadan abone ol ve beğen. Eğer evde ödevini unuttuysan bir parmağını indir. Eğer daha önce hiç okulda ceketini unuttuysan bir parmağını indir. Eğer hiç arkadaşının ismini unuttuysan bir parmağını indir. Eğer paylaş WhatsApp'a bastığında ilk çıkan kişi de unutkansa bir parmağını indir. Eğer daha önce hiç okulda okul çantanı unuttuysan bir parmağını indir. Hadi bakalım, cesaretin varsa dürüstçe kaç parmağını indirdin yorumlara yaz.